Hadi git. Kedi senden korkuyor. Hadi in. İn. Aferin sana. Hadi in. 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 Aferin. Yoldan komşu geçiyordu, onu çağırdım. Merdiven getireyim, indirebilir misiniz dedim. Yok yok dedi, o iner dedi. Büyük o dedi. Sonra kediye bir cesaret geldi. Baktı kimseden yardım yok. Bir saattir bağırıyor. Hadi in. Ben yardım edemem, kusura bakma. Hadi. Hadi in. İn aşağı. Gel, ben varım. Hadi gel. Gel. Hadi bakalım. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Yusuf amcan nerede? Hah, oradan in. Hah. Evet, evet. Dümdüz git, dümdüz. Aferin. Bak yaklaştım bile. Gel. Gel. Gel, atla elime. Gel. Gel. Gel bebeğim. Gel. Git. Git sen. Gel. Gel. Aferin. Aferin. Evet, oradan. Aferin. Aferin sana.